Merhaba gençler, sınavlarla dolu zorlu bir dönemdeyiz ve hepimiz biraz stresliyiz, değil mi? Bu videoda sınav stresini azaltmanın ve daha iyi odaklanmanın kanıtlanmış yollarını bulabilirsiniz. Hadi başlayalım. İlk olarak meditasyon ve farkındalık üzerine konuşacağız. Meditasyon stres seviyesini düşürmek ve odaklanmayı arttırmak için harika bir yol. Peki bu nasıl yapılır? Basit bir meditasyon uygulaması indirebilir veya derin nefes alıp vererek kendi meditasyonunuzu oluşturabilirsiniz. Farkındalık mevcut anın tamamen farkında olmak anlamına gelir. Bunu çevrenizdeki seslere, vücudunuzdaki hislere veya nefesinize odaklanarak başarabilirsiniz. Bunları düzenli olarak yapmak stresi azaltabilir ve odaklanmayı arttırabilir. Düzenli egzersiz hem fiziksel hem de zihinsel sağlığınızı iyileştirir. Her gün en az otuz dakika aerobik egzersiz yapmayı deneyin. Bu hızlı yürüyüş, koşu, bisiklete binme veya yüzme olabilir. Ayrıca yoga veya pilates gibi daha sakin egzersizler de stresi azaltabilir ve odaklanmayı arttırabilir. Sınav öncesi sağlıklı beslenmek çok önemlidir. Omega üç yağ asitleri, B vitaminleri ve antioksidanlar açısından zengin gıdalar beyin fonksiyonlarını geliştirebilir. Balık, ceviz, avokado, tam tahıllar, meyve ve sebzeler bu açıdan iyi seçeneklerdir. Uyku, öğrenme ve hafıza için çok önemlidir. Gece boyunca yeterli uyku almak, bilgiyi daha iyi hatırlamanıza yardımcı olur. Her gece yedi ila dokuz saat uyumayı hedefleyin ve uyandıktan sonra kendinizi taze ve dinlenmiş hissettiğinizden emin olun. Çoklu görevlerle aynı anda ilgilenmek yerine bir seferde bir göreve odaklanın. Örneğin bir konuyu çalışırken telefonunuzu kapatın ve sadece o konuya odaklanın. Çalışmanızı daha etkili hale getirecektir. Çalışma ve dinlenme sürelerini dengeli bir şekilde planlamak önemlidir. Her gün için bir zaman çizelgesi oluşturun ve her çalışma oturumunun sonunda kısa bir mola verin. Bu, beyninizin bilgiyi işlemesine ve yeniden odaklanmasına yardımcı olur.
Kendinize olumlu mesajlar verin. Bu sınavı geçeceğim veya bu konuyu anlıyorum gibi olumlu ifadeler kullanın. Bu özgüveninizi artırabilir ve stresi azaltabilir. Çalışma ortamınızı düzenleyin. Temiz ve düzenli bir alan dikkatinizi dağıtıcı unsurları azaltır. İyi aydınlatılmış bir oda, rahat bir sandalye ve tüm çalışma materyallerinize kolay erişim çalışma verimliliğinizi artıracaktır. Dikkat dağıtıcıları en aza indirin. Telefon bildirimlerinizi kapatın, sosyal medyadan uzak durun ve odanızda sessiz bir ortam oluşturun. Bu odaklanmayı kolaylaştırır. Herkesin kendine özgü bir öğrenme stili vardır. Bazı insanlar görsel olarak, bazıları işitsel olarak, bazıları da kinestetik daha iyi öğrenirler. Kendi stilinizi tanıyın ve ona göre çalışın. Ve işte sınav stresini kesip odaklanmayı artıracak on sihirli yol. Kendinize güvenin ve bu taktikleri uygulayın. Unutmayın, siz başarılı olabilirsiniz ve olacaksınız da. Bu videonun size yardımcı olduğunu umarım. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sorularınız veya konuşmak istediğiniz başka konular varsa lütfen yorumlarda belirtin. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.